Dudu teyzeciğim nasılsın?
Teyzem şimdi ne var her şeye? Biz neler çektik? Laylonun başını çiğne çiğne bacaklarımızı tutuldu kaldı. Şimdi harman dövme ne var gali? He, her şey güzel. Şimdiki gençliğim olaydı harman dövme zamanı hep atardım ben. Orak biçtik, harman dövdük, laylonları çiğneyeceğiz diye neler çektim oğlan sıcakta. Yandık, kavrulduk. İkimiz bir okuduk okulda, ikimiz bir çıktık. İkimiz bir <laughs> evlendik. on altı on yedi yaşlarında evlendik biz.
Aşık mı oldun okuldayken?
Yok yok aşık başık. Bizim zamanda öyle bir şey yok. Biz zorla evlendik.
Yok muydu?
<laughs> He.
Zorla. Anne baba öyle mi verdi?
He?
Anne baba zorladı mı?
Tabii zorlama mı? Bize kaç kişi dünür gelirdi de öyle verirlerdi. Öyle telefonlar hemen varcın alacağım var. Dindiki gibi. <laughs>
Sen amcayı sevmedin mi?
He? Sevmedim.
Şimdi sevdin mi?
E geldi geçti kaldı. altmış iki altmış üç sene oldu. Şey kötü birbirimizi idare ediyoruz. Çor çocuk kalmadı. İki çocuk vardı gittiler. Herkes ayrıldı. Biri gelin oldu, biri evlendi. Ayrı ev yaptı. E biz buralarda kaldık. On dönüm ceviz bahçesi diktik. Orada uğraşıyoruz. Ev yaptık oraya. Sen oraya bir görsen. Çok dövüştük, kavga ettik. Kayını vardı evde. O altı yedi tane kız görümcüler vardı. Herkesin hep laf oldu. Neler çekildi.
Şimdi nasıl amca?
Şimdi, e, şimdi galiba benim götürüyordu. Ana ve anası vardı. Onun öyle şey diyordu. Şimdi anası ölmüş ki ben. <laughs> Şimdi anası ölmüş ki benim götürüyordu. Ben kaybolup dedim, nereye gittin diye bağırıyor. Kara koyun da açtı beni kuzular, kuzular da kuzusunu özüler. Mele koyun, mele kuzun yok senin, ağlan anam ağla kızın yok senin. Sacı deviriydim. İnekleri sağardım, hadi etme aldım ovaya. Orak biçeceksin, harman döveceksin, mancar kazacaksın, inek sağacaksın, yemek hazırlayacaksın da geç vakit oluyor. Gençlikte öyleydik biz. Saat dörttü kalkardım ben gece. Üçtü kalkardım. Ekmek pişirmeye otururdum. Şu bu bacıdı işte, buralar her yer kaçırdı. Gelmem bir kızımın bir oğlan var zaten. Hasta oluverdim bir şey ettim gelirler. <laughs> Atam cephelerde bir erdin, kendini yurdu verdin, göksünü Türklük için sınırlarda sen geldin. Güven olan bir baştın, aşılmaz dağlar aştın, yurt için, ulus için kahramanca savaştın. Türk insanlık uğruna iklimler aşıp gider, Türk'ün medeniyeti insan insan eder, Türk'ün güneşleriyle dünya uhu ağardı, Türk olmazsa tarihe yazılacak ne vardı? Atatürk bu memleketi neler kazandırmadı. <laughs>
Osman amca nasılsın?
İyi, şükür Allah'a iyiyiz. Çok şükür.
Sen kaç yaşındasın?
yetmiş dokuz.
Aynı yaştasınız o zaman.
Aynı yaştayız ikimiz, aynı yaştayız.
Beraber okumuşsunuz.
Beraber okuduk. Beraber beraber gittik. Karamanlı şeye, Karamanlı'ya gittik beraber. Rahmetli peder sağdı babam. Ee, babam altmış iki yaşında vefat etti. Ee, o zaman sözüm yabanı merkeplerle okuldan çıktık. Ee, beşinci sınıftan. Bununla beraber şeye gittik. Karamanlı'ya gittik fotoğraf çektirmeye. Eskiden böyle birbirinin yüzünü görüp aşk maşk şimdiki gibi olmaz. Kaçardı. Evlendin mi tamam o. Yani başka bir şey yapamaz zaten.
Öyle hiç.
Zaten bir şey yoktu. Biz altmış ikide evlendik. altmış ikide evlendik. Bir tarafı e, merkebin e, bir sandık. Bir tarafında bir kat örtü. E, İsa odun. E, onunla evlendik. altmış ikide bir şey yok. Sırtımızda el, dediğin gibi elbise yok. O eskiden fazla bir, bir şey yok. Çok yani rezil olduk. Yatak, yorgan yok. Birer yatak, yorgan. Rezil olduk. Ondan sonra heh, heh. Şimdi şu zaman oldu tabii her şey bolluk var. Ben camız çiftliğinde camı sür, şey, çift sürdüm. Oğullarda yatardım. Camızla süreceğin nereden? Taburdan beş kilometre, on kilometre yerden e, ganglılarla şey getirdik. Sap e, ekin getirdik. Çok rezil olduk biz. Anam yüz yaşındaydı. Şükür çok Osmanlı kadınıydı. Çok misafirperverdi. Gelen giden anası köyün bütün. Çok. Hiç annemin hatırını kırmazdım. Öyle beni dua ederdi.
E, gelini kırıyor muydun hanımı?
Ha?
Hanımı kırıyor muydun?
Bunu kavga ederdi, dövüşürdük.
Sen atla mı gelin çıktın evden?
He?
Atla mı gelin çıktın?
Ha.
Atın üstüne mi indirdiler?
Atın üstüne bindim tabii.
Kış mıydı yaz mıydı hatırlıyor musun?
Zehmerde. Eski yerdik, evvel gelinler öyleydi. Şimdi ne o var, gelin mi gelin mi kız mı belirsiz şimdi her şey. Evvel gelinler ta öyle güzel gelin olurdu.
Zilifli zilifli gezerlerdi.
He, öyle salarlardı, ne ederlerdi. E, şimdi her şey değişiyor galiba. Gün, şimdi torunlar bir çeşit oldu, kızlar bir çeşit oldu. E, şimdi her şey değişti galiba.
Hepsi böyle yüzün buruşuyor.
Şimdi benim dediklerimi bile şey etmiyorlar. Evveliymiş o diyorlar. Biz evvel ne dedik diyorum ben de. Şimdi sen ben bir yamalık yamadım buraya. Bu yamalıktan ne giyiyorsun diyorlar. E biz evvel bir şey bulmadık, yamadık, öyle giyerdik her şeyler. Çorap yamıyorum ben. Çorabı ne yamıyorsun diyorlar. E ne atayım mı yüzde yiyin, adabanı yamayıp giyiyorsun diyorum ben de.
Yokluğun adı vardı o zaman değil mi?
E tabi o zaman yokluk vardı. Çorap yamadık, don yamadık böyle. Onlarla iş işledik biz. He.
Osman amcayla Dudu teyze e yine de şükrederek hayatlarını hiç eskiden bir şey kaybetmeden bugünümüze kadar kültürel değerleriyle beraber yaşamış gitmişler. Biz onlara sağlıklı uzun ömür diliyoruz. E, bir yastıkta kocasınlar. Ne kadar kırk yıl kayınvalideyle aralarda tartışsalar da <laughs> Osman amca artık bana muhtaç oldu diyor Dudu teyze. E, Allah e, birbirinize dayanarak yürümeyi nasip etsin inşallah. Biz yola devam ediyoruz. Bakalım Yakalar Köyü'nde bizi daha neler bekliyor.
Tahtalıkta kalbır var, ak kızım haçanım. Tahtalıkta kalbır var, ak kızım haçanım. Ak çuval.